Bazı insanlara karşı hep sakin kalmaya çalışmak seni güçlü biri yapmaz. Sadece seni yavaş yavaş yorar. Sakinlik maskesi bizi her zaman koruyamaz. Sürekli idare etmek, çatışmalardan kaçmak, kırmamak için susmak bir süre sonra kendi sınırlarınızı kaybettirir. Ve en kötüsü de kendinize öfke duymaya başlarsınız. Peki sonrasında ne olur? Başkalarını kırmamak için kendinizi kırmaya başlarsınız. Bazen en sağlıklı şey tepki verebilmektir. Hayır diyebilmektir. Sınır çizmek hiçbir zaman kaba olmak değildir. Hayır demektir, uzaklaşmaktır. Bu seni kötü biri yapmaz. Aksine kendini tanıyan, sağlıklı biri haline getirir. Unutma, sürekli anlayış göstermek zorunda değilsin. Sen de anlaşılmayı hak ediyorsun. İlişkiyi değil, öncelikle kendini koru.